Bence dur canlı.
Dört tane yanlış bir arada, bunu da kabul edeceğiz. Öyle mi hukuk devletinde? Bu devlet hukuk devleti kardeşim. Yedirmeyin size.
Her şeye rağmen.
Her şeye rağmen hukuk devleti. Bu kadar insan da burada ayaküstü.
Bu şey ya 45. Asli hukuk mahkemesinden.
Şuraya bak.
Yani burada
Karar okumak istedi. Burada bir karar yok. Almış olduğu bir karar yok, tamam mı? Almış olduğu, alınmamış bir karar burada tebliğ etmeye çalıştı. Biz bunu kabul etmeyiz. İkincisi, burası husumetli yer değil. Genel merkeze gidecek. İstanbul İl Başkanlığı'nın husumeti yok. Davayı oldu bittiye getirmeye çalışıyorlar. Biz bunu davaya cevabımızda söyledik. Böyle bir şey söz konusu dahi olamaz. 10 tane dava açıldı, 9'u reddetti. Niye? Buranın şeyi yok, tarafı yok yani, husumeti yok. Ankara'ya genel merkeze yapmaları lazım.
Burada
Niye diğer 9 tane hakim aptal mıydı da bunları reddetti?